Merhaba değerli arkadaşlar. Çoban çantası otu Capsella bursa pastoris bitkisi doğal alanlarda topladık taze haliyle. Arkadaşlar bugün bu videomuzda çoban çantası otunun nasıl kullanıldığı ve başlıca faydalarının neler olduğunu anlatmak istiyoruz. Çünkü ilkbahara girdiğimiz bu dönemde doğada işte hemen gördüğünüz gibi çokça çoban çantası otu çıkmaya başladı ve bol bol toplayıp bunu mevsiminde taze olarak tüketebileceğimiz gibi şifalı çayını da yapabiliriz. Çoban çantası otu belli başlı kullanım alanları var ve bunların da her birinin farklı faydaları mevcut. Birazdan faydalarından bahsedeceğiz. Şimdi nasıl kullanıldığını anlatalım. Arkadaşlar çoban çantası otu bir kere bizim de sürekli yaptığımız gibi taze olarak salatalara katılıyor. İçerisinde çok önemli vitaminler, mineral maddeler ve sağlığa faydalı bileşikler bulunuyor. Bunları vücudumuza alabilmemiz, faydalanabilmemiz için taze olarak salatalarımıza doğrayın mutlaka arkadaşlar, yeşillik olarak ve bu şekilde kullanılıyor. Yemeği yapılmıyor bunun arkadaşlar. Diğer bazı yenilebilir otlar gibi. Ama kurutulduktan sonra hemen bir tutam şu şekilde kurutulduktan sonra şifalı çayı yapılıyor. Arkadaşlar kurutup bunu bir kavanozda uzun sürede saklayabilirsiniz. Bir yıl kadar. Kurutulan çoban çantası otundan arkadaşlar yaklaşık bir yemek kaşığı bir bardak suyun içerisine konuyor ve kaynamış suyun içerisinde 3-4 dakika bekleyince şifalı çoban çantası otu çayımız hazır oluyor. Bu çayın da farklı şifalı özellikleri var. Diğer bir kullanım yöntemi de arkadaşlar tohumundan yağ elde ediliyor. Hemen çoban çantası otunun tohumlarına da bakalım değerli arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada daha önce bu tohumu çıkarmıştık. Biz bunu saksıda yetiştirmek üzere elde ettik. Tabii daha fazla büyük alanlarda yağını elde etmek için sanayi tipi işletmeler gerekiyor. İşte oralardan da yağ çıkarılıyor ve aktarlarda, çeşitli tarım marketlerde bunu alabilirsiniz. Yağının da faydaları mevcut. İşte arkadaşlar çoban çantası otu hem tohumu hem yağı hem de yaprakları, meyvesi kurutulduktan sonra farklı farklı şekillerde kurutuluyor. Yağının çok önemli bir özelliği var arkadaşlar. Bu yağ deride oluşabilecek iltihap ve enfeksiyon hastalıklarının giderilmesi için cilde uygulanmak, haricen tonik şeklinde sürülerek kullanılıyor. Cilt hastalıklarına karşı çok etkili. Yine kurutulduktan sonra yapılan şifalı çayında arkadaşlar özellikle C vitamini eksikliğinden kaynaklı hastalıklarda çok etkili. Yine bol miktarda B ve C vitamini bulunduğundan dolayı arkadaşlar bu Kanama durdurucu, iltihap giderici ve yine insan sağlığı açısından önemli etkileri mevcut. Potasyum, demir, kalsiyum ve fosfor açısından da çok zengin. Ve bunlar da işte arkadaşlar şifalı çayı tüketildiğinde bu tür etkiler gösteriyor. Çoban çantası otundan yapılan çay ile arkadaşlar bir kere kan temizleme süreci başlıyor. Vücutta biriken toksik maddeler, iltihaplar gideriliyor. Aynı zamanda vücudun iç kısımlarında eğer iltihaplara bağlı kanamalar varsa bunlar durduruluyor. Yine kadın hastalıklarında miyomdan tutun da rahim sıkıntılarına kadar, adet düzensizliklerine kadar birçok hastalığı tedavi ediyor ve uygun şekilde çayı sabah, akşam, öğlen tüketildiğinde hemoroid tedavisinde de çok etkili bir kalkan sağlıyor bu çoban çantası otu. İşte arkadaşlar Mart ayında çıkmaya başladığı üzere ve bunu bol bol toplayıp kullanıyoruz. Size de tavsiyede bulunmak üzere bu videoyu hazırladık. İnşallah arkadaşlar siz de bunu anlattığımız şifalarından faydalanmak üzere bu otu toplarsınız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.